Nuraycığım. Diyelim ki korkağım, cesur değilim. Bilinçaltı çalışmasıyla bir seansta bunu ortadan kaldırabiliyoruz.
Tabii ki ben kendi kendime uygulayarak bu hale geldim.
Bunu kendine de uyguluyorsun.
İçimdeki karıncalardan kurtuldum.
Nedir içimizdeki karıncalar?
Bizi kemiren mit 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 vicdan yap. Ay kendimi ona adarsam beni daha çok sever. Sevgi satın almayı bıraktım ben.
Ha, bu da güzel.
Sevgi satın alarak yaşamayı bıraktım. Annem için de aynı şey geçerli, kardeşim için de aynı şey geçerli. Bundan sonra bir ilişki yaşayacaksam da geçerli. Çocuklarım için de geçerli. İki tane oğlum var. Bir tanesini evlendirdim. Çok da mutlu bir yuvası var. Yarın öbürsü gün ötekisi de evlenecek. Belki biriyle yaşayacak. Ben bir başıma kalacağım yine. Hayat benden ibaret.
Ben benim diyorsun.
Güzel.
Ben benim ya. Önce ben.
Bravo.
Peki şimdi bu YouTube programlarında mesela şöyle burçlarla ilgili şeyler, bir şey merak ediyorum, onu sormak istiyorum sana. En rahat aldatan burçlar hangisidir?
Terazi.
Dur, hayır sormuyorum, bunu sormuyorum. Yani bu böyle bir kategorize ediyoruz ya. Karda yürüyüp izini belli etmeyen burçlar hangisidir? En samimiyetsiz burçlar hangisidir? Evet. En özgür burçlar hangisidir? Böyle burçlarla ilgili şey var. Fakat burada bir üç kağıt olduğunu düşünüyorum. Yani burada bir riyakarlık var. Mesela yatakta başarısız burçlar hangisidir diye bir kategorizasyon yok. <laughs> Mesela tacizci burçlar yok. Hırsız burçlar yok. Ondan sonra ne bileyim yani bir şey burada burçlarda hep böyle şeyle ayarlanmış. Yani hem mesela birilerinin tenkit edeceği ama diğerlerinin de sırtını sıvazlayacağı şeyler. Mesela işte aldatan burç. Şimdi aldatma meselesi bütün toplumlarda şeydir. Birisi sırtını sıvazlar, diğeri mağdur olur, üzülür, ağlar filan. Yani ama mesela yatakta başarısız bir burç yok. Mesela yatakta başarılı burçlar var ama yatakta başarısız burç
Var var, olmaz olur mu?
Aa, merak ettim.
yok.
Var tabii ki.
Yatakta başarılı burç.
Harita.
Peki ama mesela yatakta başarısız burç yok. O zaman sektör müşteri kaybediyor anladığım kadarıyla. Mesela hırsız burç yok mesela. Hani mesela kleptoman burçlar var mı mesela kleptoman?
Var canım, olmaz mı? Var tabii.
Bak söylersen müşteri gider bak. Çünkü o zaman burç
Şimdi ben bak şimdi
Yani hangi burçlar taşıyor bunları?
o burç gelir der ki sana sen bana kleptoman dedin.
biz bunu söylüyoruz. Biz bunu söylüyoruz. Şimdi genelleme yaptığımız vakitte ben söylüyorum, bana söyleyin. Terazi burcuyla evlenip birlikte olmuş ama bak yükselen terazi, burcu terazi, o adamın güneşi 12. evde. Senin onurunla oynar, gururunla oynar.
Evet ama birileri de onun sırtını sıvazlıyor bu arada. Tamamen hain, hakir görülebilecek, toplumda kesinlikle reddedilecek. Mesela tacizci, şucu, bucu mesela.
Mars'ı Başak'taysa O kadından da o adamdan da her türlü sapıklığı bekle.
Evet ama mesela sadomazo burçlar olabilir ama ölü sevici burç yoktur mesela herhalde. Anlatabildim mi? Yani bu şey gibi, yani bazı şeyler kabul edilebiliyor, bazıları edilmiyor yani.
Okan Beyciğim, harita çok önemli.
Yani.
Kişinin doğum haritasına bakmak lazım. Ben hatta bir gün samimiyetle söylüyorum, o sapıklar çıkıyor ya Müge Anlı'ya. Hayvanlara, insanlara, ölülere eziyet eden. Onların doğum bilgilerini almak lazım. %100 Marsları Başak'tadır. Sapık ya. Bir de 12. eve denk geliyorsa öyle
Neden öyle Marsları Başak'ta olursun?
Bu Marsları Başak'ta iyi değinmiş ya bu.
hasta ruhlar da oluyor. İyi değil, sapık sapık oluyor hepsi.
Mesela birisine sinirlen. Senin Mars'ın Başak'ta.
Ben öyle yapıyorum, görüyorum.
Mars.
Aa, bu kesin bunu Mars'ı Başak'ta ve 12. evde diyor.
Manyak olanlar ya.
Tabii canım, kesinlikle. Ama genelleme yaptığımızda daha ben bir kova erkeğiyle birlikte olup
Hı. Aldatılmayan.
kadın görmedim.
Ha.
Ya da bir yengeç kadınıyla birlikte olup da dolandırılmamış bir adam görmedim.
Ne?
Danışanlarımdan biliyorum.
Ay o kadar yengeç kadınıyla beraber oldum ki.
Çok radikal geliyor.
Aa! Aa!
Ama
Ama duygusal dolandırılma da var herhalde, değil mi?
su ateşi bak tabii ki ille paranızı çalmasına gerek yok ki sizin.
İle. Parayı niye çalsın? Zaten beni dolandırmış, ruhumu. Paraya gerek kalmamış, evet.
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi?
Yani.
Koça koçsunuz ya.
Evet.
Yengeçler su ateşi söndürür.
Söndürür. Çok fena.
Olmaz değil mi koça yengeç?
Yok, ateşle olmasa ya.
Havayla oluyor ama.
O coşa coşa.